Arkadaşlar. Bir video daha çekeceğim. Bu üçüncü video. Bu sefer Almanya'ya. Şimdi ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. The Ghost oynasam mı? Korku oyunu, onu sonraki videolarda çekerim. Şimdi hem Snake Ew. Oyunu önceden bilenler var. Bir özellikle adamın içinden falan ne diyoruz ya? Yani bu nasıl bir oyundu ya? Ya umarım, umarım. Hadi, hadi, hadi ne olur. Uf, fuck. Bir açamadım şu kamerayı. Lanet olası kamerayı. Allah'ım ya. Dur şu kapıyı kilitleyeyim de. Bir anda cırt diye açılmasın. Arabanın içindeyim. Oha, eniştem gelen araba. Ay, neyse bize de. Açık oldu. Oğlum şunu şöyle. Seni ben vuruyorum. Kaçma kovalama. Dursanıza. Baba, ben buradayım. Buradayım ben.
Güzel oldu.
Ya. Dur.
<laughs> Neyse bir tarafa. Şunu şuraya koyacağım.
Tamam.
Ama.
Tamam. Babam bovidi koydu arabanın içine de. Gidiyorsun. Ya gidiyor sandım. Roblox videosu çekeceğim ya. Ama ondan önce banyo yapmam lazım. O yüzden biraz gecikebilir video. Bu iki videoyu paylaşacağım önce. Sonra da Doors videosu çekeceğim. Banyo yapıp. Her çocuğun banyo yapmaya ihtiyacı vardır. Arkadaşlar banyo yapma bir taktiği buldum var ya. Size de olur mu bilmiyorum ama mutfağınızdaki musluklar gibi vardır illaki banyonuzda da o musluklardan. Şey, o etra iki etrafından da tutuyorsunuz. İki sağ sol yönünden. Sonra fış diye üstünüze sıkıyorsunuz. Abi acayip güzel oluyor. Su tabancasının lazer halini sıkıyormuş gibi. <laughs> O nasıl benzetme? <laughs> Bir köye geldik. Kediler peşimizi bırakmıyor. Biz yürüsek bile Almanya bizi sevmiyor. Aha. Kapkekor. Kapkekor. Kapkekor ne? Aynen. <laughs> Oğlum içime alacaksan. Ya bunların hiçbiri gerçek değil bu arada. Hepsi bot. O sırada ya siz kesin şöyle düş. Abi sen bot musun? Ya kardeşim gel bak botum ben. <laughs> Bu arada P U B G videosu isteyenler var mı? P U B G videosu. Yani vardır ya. İstiyorsanız yorumlara yazın. Abi P U B G videosu çek. İstiyorsunuz mu? Ona göre şey yapacağım. Evet yazın ya da hayır yazın. Yani ben bilmiyorum ya, sizin kararınıza göre. Odudu. Bence neyse boş ver. Hadi. Şunu bir içime alayım ben, öldüreyim yani. Yap tövbe. Aa, oğlum. Ne diyorsun? Bak kaçma, kaçma. Bak kaçma. Akterium. Akterium. O nasıl isim? Gözünü seveyim. O nasıl isim lan? Akterium. Aha. Neredeyse birinciyim lan. Çok az kaldı. Aha birinciyim. Aha. Kralım ben kral. Player altı yüz kırk sekiz. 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 Neredesin acaba? Hı, ölme. Seni yiyeceğim. Daha da büyüyeceğim. Ben bunu da bir kere kaç yaptıydım? on sekiz bin mi? on dokuz bin mi ne yaptıydım? Bir tane küçük yılan geldi beni bir öldürdü var ya, abo bir sövmüşüm. Aa Donna. Dördüncü mü? Neyse gel ya. Az kalsın bu adam benim sövdüm. Tamamdır. Neyse. Hadi hadi hadi. Geri geri geri. Abo. <laughs> Ay. La oğlum açıktı şuraya. <laughs> Don't fit. Don't fit. Don't fit. Don't fit. Don't fitmiş. <laughs> Don't fit. Don't fit. Don't fit. Don't fit. Dun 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 dun. Dun dun dun. Oha lan ben. Bak. Gene böyle döndüm. Gene. Gene. Gene gene gene. Ya abi böyle bir şans var mı? Gözünü seveyim. Böyle bir şans var mı ya? Of.
Sara. Dur lan, benim oynadığımda Sarah Fortune. Yoğun. Evet vardı. Bekle lan Sara. Nerede lan bunun kellesi? Kellesi nerede bunun? Bak bunun kellesi yok. Kellesi, kellesi. İnşallah Sarah'ın önünde doğarım da tak diye bir öldürürüm. Ya Sarah gel buraya. iki bin puan alacak adam bir. Bak gıcır gıcır ediyor. Sıkarım. Ha tamam. Tabii ol. Benim da gitti. Ya şunu almak istiyorum ya. Çekiyor. Evet. Sara öldürdüm. Abo, abo, abo. Bu ne lan öyle? Aha mühendis. Mühendis ikinci. Mühendis ikinci. Damn. Adam ölmüş lan. Neyse bunu alalım. Mıknatıs bence süperdir. Sizce? <laughs> Mıknatıs süper la. O bir daha mıknatıs. <laughs> Ama bu. Mühendisi geçemedim daha. Lan oğlum daha mühendisi geçe. <gasps> Ol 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 ol. Tamam. Birinci. Şimdi for chat. For chat. Abi dışarıya bakıyordum, dışarıya bakıyordum. Ya dışarı bakmayacağım ama. Şimdi bir dakika dışarı. Of ya, dışarıya bakmayacağım bir daha ya. Baktım. Hayır, ne olur ne olur yetiş. Abi. Oğlum bak. Bum bak. Şöyle bir koyacağım. Damn. Ya bak zır zır etme. Neyse yalanı değiştirelim. Ben bunu kullanacağım ya. Evet. Ne oldu lan öyle? Bak bak gene dışarıya baktım. Gene dışarıya baktım ya. Gene dışarıya baktım. Kanka ben mal mıyım acaba? Aa, dur. Koş lan. Yarış yaptık. Ona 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 bandıracağım seni. <laughs> Adam üç bin beş yüz birader. Aha Leo. For chat. Ya bak şu for chat. Hayır.
<laughs> O Forçet şu mu ya? Şu lav galiba Forçet. <laughs> Enayi sen. <gasps> Forçet öldü. Forçet. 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 Ses tellerim gitti amına. Forçet. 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 Oh. Ses tellerimin amına koydum. Forçet. Çık çıkmıyor ses. Abi. Abi. Molisu. Anan. Yani biz de mal değiliz kardeşim ya. Bak o araya girseydim ölmüştüm. Obo. Sen nasıl kurtuldun lan oradan? He, gergedan. Hoca. Bu da oh, oh, uy, cennete gel. Cennete geldik lan, bu ne? Şuna gel. Bak. Bak yememe göz diktin ya. Sana. Bir de tam arada öldü ya. Ye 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 koçum ye. Oğlum bu kim ya? Hep burada. Hep. Hiç gitmiyor da bak. Aa gidiyor. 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 Ha bir yere gidiyor. Nereye gidiyor lan bu? Ben bunu takip ederim aga. Ben bunu takip ederim. Kafan nerede kafan? Adamın kafası yok. Lan kafan yok. Adamın kafası yok sandım. Hayır. Yapma. Aa ne oldu lan? Öldürmeye çalıştın değil mi? Ama ölme. Ölmedim. Ölmedim. Seni ben bir kafese atayım. Tamam. Bak. <laughs> Bak. Küçücük bir boşluk gibi bir şey bırakmaya çalışın. Bak şurası gibi. Şurası. Tamam mı? Hemen oraya dalıyorlar. Tabii oynayan varsa bu oyunu. O sırada iki bin şaka yapıyorum. iki bin ne am? Damn, sonsuzluk işareti yapmışım. Dur bir daha mı yapsam acaba? Bir daha yapacağım. Bok gibi ol. Şöyle. Şöyle kocaman bir sonsuzluk işareti. Al bir de üstüne sekiz yapayım.
<laughs> sekize tipsizlik. Abo ölüyorduk. sekiz yapayım dur. sekiz abade. Bak şimdi şöyle şöyle gideceğim, bak ne oluyor bak. İllüzyon. İllüz. Hı, iki. otuz altı kişi mi öldürmüşüm? Çüş. otuz yedi. Bak şu altınların bak ee, neydi? Panonun sol tarafındaki yere bakarsanız görürsünüz de. Abi otuz sekiz oldu. Yuh, ben bile fark etmemişim lan. Oha. İkinci kim? Big Dog. Big Dog. Biggie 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 Dog. <laughs> Salak. Oğlum sen buraya nasıl girdi lan bu? Mal. Aa, Big Dog. Salak lan bu. Oh. Çok şükür ya Rabbi. kırk dokuz kişi öldürdüm ben. Keşke öldürdüğümüz öldürdüğümüz kişi sayısı kadar altın alabilsem ya. Ama olmuyor ki. Uh, az kalsın ölüyordu. <laughs> Medok. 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 Medok'u bulacağım. Medok. Aa, Medok şu kesin inek olan. Seliyoruz. İkinciymiş lan o. Aha Medok. İki ve üçüncü kapışıyordu. Lan Medok'un şeyi var. Koruması var. Abo bu koruma uzun sürecek. Ya oğlum parayla satın alan korumalar gibi değil. <gasps> Bir dakika. Bir dakika ben küçülemedim. Abi hayır. Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Abi nasıl öldüm? Abi nasıl öldüm? Nasıl? Damn. Bu ne lan? Bir dakika. Bir maç daha atacağım da bu ne oğlum? Damn. Damn. Milkey. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne la? Oğlum. Bir dakika bir daha oynayacağım ya. Bu, bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu, bu, bu ne ya? Ya bu nedir ya? Bu nedir? Az kalsın ölüyorduk. <laughs> Bakayım. Ha, güzel. İki tane alalım. Bir tane daha. Abadi. Oha. Oha keriz. John. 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 Ana. Korktum la, öldüm sandım. Kardeşim şu inek. Kafası. Kafasız mısın oğlum sen? Kafan nerede? Abo. Aha. Ha ne? Adam içinde ölmedi. İçine içine sıçsın. İçine sıçsın dedikleri bu galiba. Onu alma. Onu alırsan seni öldür. Onları almayacaktım. Bekle. Bekle. Bir taktiğim var. Bekle. Bak sinsi sinsi yaklaşıyorum. Bak kellesi orada. Kellesi orada. Gel. Kellenden alırım öyle. Öyle kellenden alırlar. Öyle çok yaklaşırsan kellenden alırlar. So factor blah blah blah. Salak. Bak şurada aradan geçse var ya. Ebu. Ebu değil bu. Çelviror. Çelviror. Viror. Çelviror. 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 Neyse Çelviror'u bulalım. Çelviror neredesin? Yukarıya bakayım. Epital mı? O ne oğlum? Heredity. Heredity oldu şimdi. Heredity şu mu? Yok la iki bin oğlum. Heredity bu olamaz. Aa bu üçüncü ama. Üçüncü kişi bu. Ben bir şunu içime sarayım da. Şu diğerini alayım. Heredity. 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 Heredity neredesin? Heredity, Heredity. Heredity nerede? Heredity mi? Bak yeter yeter. Neyse arkadaşlar videomuz buraya bitti. Hep sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye.